Kick That'in yeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mert. Bu videoda sizlerle beraber Converse ile Shonen mangaların şahı olan Naruto'nun işbirliğinden bir ürünü inceleyeceğiz. Gelin bakalım bu kutunun içerisinde nasıl bir ayakkabı bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu ayakkabıdan bahsetmeden önce niye bu ayakkabı benim için ilginç bir ayakkabı size onu söyleyeyim. Benim YouTube kanalımda diğer ayakkabı videolarına bakarsanız genelde collaboration ürünleri ya işte bir müzisyenle, bir rapçiyle ya da işte bir moda tasarımcısıyla ya da herhangi bir streetwear markasıyla yapılıyordu ya da high fashion bir markayla. Bu seferki işbirliği olan ürünse bir anime ile yapılmış durumda. O da Converse ile benim en çok sevdiğim animelerden biri olan Naruto arasında. Peki Naruto'yu niye bu kadar çok seviyorum? Yani aslında bunun çok basit bir cevabı var. Çünkü tam olarak böyle benim dönemime, işte benim çocukluğuma denk gelen bir anime Naruto. doksan dokuz yılında Masashi Kishimoto Sensei bunun mangasını çizmeye başlıyor. Daha sonra bu işte bir T V serisi haline geliyor. Önce Naruto, daha sonrasında da Naruto'nun daha büyük bir halini izlediğimiz Naruto Shippuden, en nihayetinde de yanlış hatırlamıyorsam işte iki bin on dörtlü yıllarda falan da e, manga sona erdi. Anime de devamında bitmiş oldu. Yani tam olarak böyle benim çocukluğumdan gençliğime, hatta işte böyle ergenliğimi de aşmışım, artık çalışmaya başlıyorum falan. Yani Naruto ile beraber büyüdüm diyebilirim yani. O yüzden benim favori animelerimden bir tanesi. Ee, şu an tabii oturup Naruto'yu baştan izlemeye çalışacak arkadaşlar bayağı zorlanacaktır. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz küsür bölüm var. Ama ben e, güncel bir şekilde Naruto'yu takip ettim. Dediğim gibi Naruto ile büyüdüğüm için benim için gerçekten yeri çok farklı, çok ayrı bu anime serisinin. Evet, Naruto'yu bilenleriniz biliyor, bilmeyenleriniz için ufak da böyle hikayesinden bahsedeyim. E, bu bir shonen manga arkadaşlar. Shonen ne oluyor? İşte böyle on beş on altı yaşındaki bir ergen çocuğun aslında maceralardan maceralara atırdığı karakter e, gelişimini izlediğimiz, e, okuduğumuz e, manga türlerine shonen mangalar deniyor. E, onlardan bir tanesi de Naruto. Burada da bir tane karakter var Naruto diye. İşte bunun e, köyü var Konoha diye. E, bu köyün de başında Hokage denilen bir tane abimiz var, amcamız var. İşte bu Naruto'nun da küçüklükten beri hayali köy tarafından kabul edilen, köy tarafından saygı e, görülen bir ninja olmak ve devamında da köyün başına geçip işte çok güzel, herkese örnek olacak bir Hokage olmak arkadaşlar. yedi yüz küsür bölüm boyunca bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin on dörtlere kadar işte biz bu arkadaşı takip ettik, izledik. Evet arkadaşlar, Naruto ile ilgili de ufak bilgi edindiğimize göre artık ayakkabının kendisine geçebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ayakkabıya geçmeden önce gelin önce şu kutunun tasarımına bir bakalım. Yani wow amşam bir tasarım değil ama ben Naruto'yu çok sevdiğim için benim hoşuma gidiyor.
Ee, burada Naruto'dan karakterleri görebiliyorsunuz. İşte bu arkadaş Gaara. Bu arkadaş en sevdiğim Naruto karakteri Kakashi. Hatta şöyle söyleyeyim. Bakın şurada o arkadaşın küçük bir figürü de var. Chibi Kakashi. Aynı zamanda şurada daha büyük bir figürü de var. Bunu bana eşim almıştı. Bu da Anbu Kakashi arkadaşlar. Şimdi bunu tabii üstünden söktüğüm için yerine düzgün oturtamayacağım. Tabii ki de Naruto'nun kendisi var. Sasuke var. Onun en yakın arkadaşı ve en büyük rakibi. Ve aynı zamanda da Sasuke'nin abisi Itachi kutunun üstünde bizi karşılıyor. Bu karakterler tabii buraya öylesine konulmamış arkadaşlar. Bu Converse x Naruto Collaboration'ın diğer koleksiyon ürünlerinde bu karakterlerin farklı farklı ayakkabı modelleri var. İşte Gaara'nın var, Kakashi'nin var, Naruto'nun, Sasuke ve Itachi'nin var. Benim elimdeki ve şu an göreceğiniz ayakkabı da Sasuke'nin modeli. Size üstten gösterdik ama bir de şöyle kameraya da göstereyim. Bakayım nasıl gözüküyor. Aynen. Şurada Naruto Shippuden logosu var. Bu Naruto anime serisinin ikinci anime serisi. Naruto'nun böyle daha işte on altı on yedinci yaşlara geldiği, daha büyüdüğü dönemi anlatıyor. Burada da klasik Converse logosunu görüyorsunuz. Naruto'nun ikonik rengi olan turuncuyla yazılmış. Şimdi geldik kutuyu açmaya arkadaşlar. Ben de sizle beraber açacağım. Ee, kargonun paketini bile açmamıştım bu videoya kadar. O yüzden heyecanlıyım. Aa, yani açıkçası şunun beyaz bir kağıt olmasındansa daha böyle brandingli, işte ne bileyim Naruto öğelerini içeren bir kağıt olmasını tercih ederdim. Güzel olurdu. Ama beyaz bir kağıt koymuşlar ve işte ayakkabının kendisi arkadaşlar. Converse'le Naruto işbirliğinden Sasuke karakterinin tasarım dilini yansıtan bir Converse High arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Valla klasik bir Converse'ten çok bir farkı yok ama detayları var. E, detaylarını da şimdi diğer ayakkabıyı da çıkartalım bakalım. Kutunun içinde başka bir şey var mı onları da görelim. Yok gibi gözüküyor. Bu kutuyu kenara alıyoruz ve ayakkabıdan konuşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Son bir kez daha size bu kutuyu bir göstereyim. Gerçekten güzel bir kutu olduğunu düşünüyorum. Kargoda gelirken tabii şöyle üstten de görün. Biraz yıpranmış kutu maalesef. Üzücü yani bu kadar güzel bir kutunun. Mesela şu an fark ediyor musunuz bilmiyorum ama şurada şöyle selefon gibi e, bulut baskıları var. Bunlar biliyorsunuz Japon Resim sanatlarında çokça gördüğümüz bulutlar. Aynı zamanda Naruto evreninde Akatsuki diye bir tane çok cool bir ekip var. Onların da simgesi e, kırmızı, bu tarz Japon bulutları arkadaşlar. Bu kutuyu şimdi kenara koyuyorum. Ayakkabıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabıyı konuşmaya geçebiliriz. Öncelikle bir materyalinden başlayalım. Daha sonrasında hemen göze çarpan detay olan e, renk paletinden devam edelim. Materyali e, kanvas bir materyale sahip. Aynı zamanda işte bu dil kısmında, ayakkabının şu dil kısmında da e, böyle süet, nubuk karışımı bir şey diyebileceğim bir materyal var. Mat, dokununca içinizi gıcıklatan bir materyal. E, renk paleti de, yani animeyi bilenler bilir, bilmeyenler için de zaten Sasuke'nin kendisini koyacağım. Direkt olarak böyle Sasuke'nin e, kıyafetinin renk paletinden esinlenilmiş bir e, renk kombinasyonu kullanılmış ayakkabılarda. Aynı zamanda benim en çok sevdiğim detaylardan bir tanesi de Sasuke'nin kıyafetindeki o böyle bel kısmına bağladığı bir halatımsı bir şey var. Onun kesin Japon kültüründe bir adı vardır ama benim şu an aklıma gelmiyor, kusura bakmayın. Onu da bağcık yerine kullanmışlar arkadaşlar. Yani bu ayakkabıda normal bir bağcık yok. Ee, Sasuke'nin beline bağlamış olduğu o halata benzer, onun renginde, onun yapısında bir bağcık koymuşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ama kutunun içerisinde ekstra bu ayakkabıyı bu şekilde kullanmak istemeyenler, bilmiyorum neden insanlar kullanmak istemesin ama çünkü olayı bu yani. Onlar için de bir iki tane bağcık konabilirdi diye düşünüyorum Converse. Ee, devamında hemen şurada klasik Converse logosuna bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Converse yıldızını e, shuriken şeklinde yapmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Üstten de şöyle gösterelim. E, bu shuriken arkadaşlar ninja yıldızı diye geçiyor Türkçe'de. E, bunlar size başta da bahsetmiştim, ninja oldukları için savaşlarda, dövüşlerde ninja aletleri kullanıyorlar. O aletlerden bir tanesi de shuriken. Animede de çokça bu shurikenler kullanılıyor. Hemen burada fırsat görmüş Converse ve kendi yıldızını bir ninja yıldızına, yani shuriken'e çevirmiş. Çok güzel bir detay olmuş. Diğer ayakkabı, yani diğer tekinde de görebiliyorsunuz buradaki shuriken detayını. Ee, hemen zıt tarafına geldiğimizde, yani Converse logosunun tam tersine geldiğimizde karşısına, burada Sasuke'nin mührünü görüyoruz arkadaşlar. Sasuke'nin mührü ne diyeceksiniz şimdi? Sasuke denen abimiz e, kendi öz abisinden intikam almak istiyor. Neden intikam almak istediğini şimdi söylemeyeceğim ama var bir nedeni.
Ee, o yüzden bu uğurda çok fazla güçlenmek istiyor arkadaşlar. Ama köyün eğitim sistemi Sasuke'ye az geliyor ve kendini alternatif güçlenebileceği yollara yönlendiriyor. O yollardan bir tanesi de Orochimaru denen kansız bir abimiz var. O abinin elinde arkadaşlar. Kendisi böyle kafayı işte yasaklı olan jutsulara, yani ninjaların kullandığı değişik yöntemlere takmış. O yöntemlerden bir tanesi de işte böyle doğa güçlerini falan böyle insan vücuduyla harmanlamak gibi bir şey. Onu da işte bu tarz böyle seal'ları insan vücuduna entegre ederek yapıyorlar. Sasuke'nin de omzunun işte şu tarafında bu görmüş olduğunuz dövme, yani mühür var. Bu mühür aktif olduğu zaman böyle vücudunun her yerine yayılıyor. Kendisi böyle hilkat garibesi gibi bir şeye dönüşüyor ve çok fazla güç kazanıyor. Ee, onun alameti farikalarından biri olduğu için buraya dövmesini koymuşlar. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama şurada sanki böyle bir mavi ışığa falan tutsam belli olacakmış gibi gözüken o dövmenin yayıldığında nasıl gözüktüğünü gösteren bazı tasarım detayları var. Umarım gözüküyordur. Onlar da gerçekten bu ayakkabıya farklı bir detay katmış. Güzel bir detay olmuş diye düşünüyorum. Hemen şöyle dil kısımlarına doğru geldiğimizde Sasuke abimizin bir diğer alameti farikası olan Sharingan'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üstten de gösterelim. Bu Sharingan dediğimiz şey nedir? Arkadaşlar bu Sasuke abimizin e, klanının, e, yani ırkı mı desem tam da emin değilim ama yani bunların akrabalarının, soyunun, sopunun kendine has bir özelliği var. O da gözleri. Bunların Sharingan denen özel gözleri var. İşte bu gözler sayesinde böyle etraftaki nesneleri, etraftaki işte koşan moşan eden şeyleri çok daha net bir şekilde görüyorlar. Aslında dört K Full H D hatta sekiz K bir göze sahipler diyebiliriz. Bu göz yeteneği de şu şekilde gözüküyor. Bu tabi aktif olmamış hali. Bunun farklı aşamaları var. İşte o Mangekyo Sharingan falan filan diye gidiyor. Eternal Mangekyo Sharingan, carttır curttur. O detaylara şimdi hiç girmeyeceğim. O zaman tabi gözlerinin içerisindeki şu görmüş olduğunuz, tekrar tekrar gösteriyorum ama işte virgüllü yapı farklı değişik şekillere bürünüyor. Şuraya bir yere de o şekilleri koydum. Yani kısacası ayakkabının dil kısmına da şöyle üstten de göstereyim. Sasuke'nin gözlerini koymuşlar arkadaşlar. Burada klasik işte trademark yazıları falan var. Legal yazıları var. Masashi Kishimoto iki bin yedi diyor. Shippuden diyor. All Rights Reserved diyor. Oha, demek ki ta iki bin yedide falan mı Shippuden çıkmış sanki?
Biraz daha geçmiş gibi gelmişti bana ama vallahi zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Ayakkabı ile ilgili bir diğer detay da arkadaşlar şöyle göstereyim size. Ayakkabının tabanlığında görmüş olduğunuz üzere Sasuke abimizin kendisi yer alıyor. Şimdi bunu görünce de, gerçi videonun başında göstermişimdir ama daha iyi anlıyorsunuz neden bu ayakkabının kendisi bu renklerde bu şekilde tasarlanmış diye. Gerçekten karakter tasarımı olarak da çok beğendiğim bir arkadaş kendisi. Diğer tabanlıkta da, şimdi onu çıkarmakta biraz üşendim ama şöyle göstereyim. Gerçi düzgün gözükmüyor. Tamam, çıkartıyorum, tamam. Gel oğlum. Diğer tabanlıkta da Converse x Naruto Shippuden logosunu görüyorsunuz. Yani bu koleksiyonda gerçekten diğer ayakkabıları da keşke size gösterebilseydim ama buraya bir yere fotoğraflarını koyacağım. Hakikaten böyle olgun duran e, tasarım dilini, yani Naruto'nun tasarım dilini e, Converse'te çok güzel birleştiren bir koleksiyon yapılmış. E, açıkçası bu tarz böyle işte anime ya da oyun gibi e, koleksiyonlar yapıldığı zaman hep böyle çocuksuz, e, çocuksu şeylerin yapıldığını görüyoruz. Yani o dünyaları böyle çok iyi yansıtan ayakkabılar, ürünler göremiyoruz. Ama bence Naruto ile Converse'in arasındaki bu işbirliğinde bu dünyayı çok iyi yansıttıklarını düşünüyorum. Tasarım dili, sanat dili açısından. Şimdi bu arkadaşları geri içine sokayım ve ayakkabı ile ilgili son detaydan bahsedeyim size. Evet arkadaşlar, tabanlıkları içine yerleştirdim. Şimdi gelelim bu ayakkabının bu videodaki son detayına. E, açıkçası benim en sevdiğim detaylardan bir tanesi bu. Önce şöyle bir üstte gösteriyorum. Sonra da şöyle kameraya gösteriyorum. Şimdi burada normalde şu görmüş olduğunuz ayakkabının topunda Converse All Star logosu olur. Burada yine o All Star logosunu görüyoruz ama bir logo daha görüyoruz. Peki bu logo nedir ve bu logolar neden metal bir plakanın üzerine kazınmış durumda? Arkadaşlar Naruto'da ninjaların bir böyle headband'i var, bir kafa bandı var. Bunun üstünde de böyle metal bir plaka oluyor. Biraz koruma da amaçlı. O metal plakanın üstünde de mensup olmuş olduğunuz köyün arması oluyor. Her köyün kendine has bir arması var. Bizim e, Sasuke ve Naruto'nun da dahil olduğu köyün arması şu görmüş olduğunuz yaprak arkadaşlar. Ama tabii bu yaprağın üstü tek bir çizgiyle çizilmiş gördüğünüz üzere. Bu da ne anlama geliyor Naruto evreninde? Eğer bir köyden sürüldüysen sürülen ninja e, o headband'inin üstündeki armayı böyle kunaisiyle, o bir ninja aleti yine shuriken gibi kunaisiyle böyle çiziyor arkadaşlar ki o artık bir sürgün ninja, e, köyünden sürülmüş bir ninja olduğunu e, cümle alem bilmiş, duymuş oluyor. Tekrardan size şöyle bir göstereyim. Gerçekten Çok güzel bir detay. Ayakkabıya harika bir şekilde konumlandırılmış diye düşünüyorum. Şimdi overall size tekrardan şöyle bir ayakkabının üstünden geçeyim. Sonra bu videoya veda edelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ayakkabının renk paleti Sasuke karakterinin kıyafetlerinden, Sasuke'nin renk paletinden geliyor. Burada işte o kıyafetinin parçalarından bir tanesinin böyle bağcık olarak kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Hemen dil kısmına geldiğimiz zaman da yine Sasuke'nin alameti farikalarından biri olan gözünü görüyoruz. Bu gözlere de Sharingan deniliyor. Ayakkabının zaten iç kısmındaki tabanlıkların nasıl bir customization yapıldığını gördük. İşte Naruto Shippuden ve Converse logosu var. Sasuke'nin kendisi vardı. Çok sevdiğim detaylardan bir tanesi olan şurada görmüş olduğunuz Converse yıldızının shuriken haline, yani ninja yıldızı haline getirilmesiydi. Hemen onun karşısında da bir diğer sevdiğim detay Sasuke'nin ona güç kazandıran yasaklı mührü diyelim. Ayakkabının tabanında herhangi bir şey yok. Klasik bildiğiniz Converse tabanı. Kick That'in bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu bölümde sizlerle beraber Naruto ile Converse işbirliğinden Sasuke'nin ayakkabısını inceledik. Ona göz gezdirdik. Bu koleksiyondan aslında çok daha güzel başka ayakkabılar da var. Özellikle Gaara ve Kakashi'nin ayakkabıları çok güzel. Hatta birkaç merch ürünü de var, işte ceket vesaire gibi. Ama e, Türkiye'de henüz e, bu koleksiyonun satışa sunulduğunu göremedim Converse'in web sitesinde. Amerika'da, Avrupa'da bulunuyor e, ama Türkiye'ye henüz gelmedi. Aslında Mayıs'ın yirmi ikisinde çıktı bu koleksiyon ama ben de hasbelkader Superstep'in sitesinde e, buna denk geldim. Hemen bu videoyu çekmek için sizin için bir tane edindim. O edindiğim ayakkabı da Sasuke oldu. Umarım ilerleyen günlerde diğer modeller de elime geçer ve size videosunu Kick That'in bir başka bölümünde gösteriyor, anlatıyor olurum. Tekrardan Kick That'in bu bölümünü izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.